Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın en zengin politikacıları kimler, onlara göz gezdireceğiz. Haydi gelin hep beraber öğrenelim. Donald Trump. Donald Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin 45. başkanıdır. Politikaya başlamadan önce kendisi bir iş insanıydı. Trump, dünyanın en çok tanınan insanlarından biridir. Liechtenstein Prensi. Liechtenstein Prensi 20 yılı aşkın süredir hüküm sürmektedir. Kendisi Almanca, Fransızca, İngilizce ve İtalyanca bilmektedir. Dünyanın en zengin politikacılarından biridir. Ross Perot. Ross Perot en çok 1992 ve 1996 yıllarında Bağımsız Parti Başkan adayı olmasıyla tanınan Amerikalı bir iş insanıdır. Perot sektördeki en iyi iş adamlarından biridir ve kariyerine 1950 yılında IBM'de başlamıştır. Prens Azim. Prens Azim, Brunei tahtına geçmek için 3. sıradadır. Majesteleri Prens Hacı Abdül Azim'in ailesinde doğan ikinci prenstir ve Majesteleri Sultan Hacı Hassan al-Bolkinah'ın en büyük çocuğudur. Azim, Oxford Brookes Üniversitesi ve Leamington Park Okulu dahil olmak üzere en iyi okullarda eğitim almıştır. Kim Jong-un. Kim Jong-un, babası Kim Jong-il'in vefatından sonra 2011 yılında Kuzey Kore'nin lideri olmuştur. Kim Jong-un gençliğinde Bern, İsviçre'de okumuştur. Imelda Marcos. Imelda Marcos, Filipinlerin Manila kentinde doğan Filipinli bir politikacı ve büyükelçidir. Marcos, eski Filipinler Devlet Başkanı Ferdinand Marcos'un eşidir. 1000'den fazla ayakkabı bulunan koleksiyonu oldukça ünlüdür. Sultan bin Muhammed bin Saud Al-Kaber. Prens Sultan bin Muhammed bin Saud Al-Kaber, Saudi Kraliyet ailesinin bir üyesidir. Kral Abdülaziz'in 12. oğlu olması ve 2005-2011 yılları arasında Suudi Arabistan'ın Veliaht Prensi olmasıyla Al-Kaber 1977'de mandıra şirketi Al-Mari'yi kurmasıyla da tanınır. Abdullah bin Ahmet Al-Guharir. Al-Guharir ailesinin bir parçası olan Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir iş adamıdır. Aile Al-Guharir grubunu kurmuştur ve Abdullah da 1967'de bugün BAE'nin önde gelen bankalarından biri olan Maşrek Bankası'nı kurmasıyla tanınır.
Abdülaziz Al-Guharir. Abdülaziz Al-Guharir, Birleşik Arap Emirlikleri'nin en zengin iş adamlarından biridir. Babası Maşrek Bankası'nı kurmuştur ve Abdülaziz Al-Guharir bankanın şu anki CEO'sudur. Silvio Berlusconi. Berlusconi, İtalya'nın savaş sonrası en güçlü bakanlarından biri olan eski bir İtalya başbakanıdır. Aynı zamanda kendisi İtalyan Futbol Kulübü AC Milan'ın da sahibidir. Muhammed Bin Salman. Muhammed Bin Salman, Suudi Arabistan'ın Veliaht Prensidir ve Riyad, Suudi Arabistan'da doğmuştur. Babası Kral Salman, Ocak 2015'te Suudi Arabistan Kralı ve Suudi Arabistan Başbakanı olmuştur. Muhammed Al-Amudi. Muhammed Al-Amudi, dünyanın en zengin insanlarından biri olan Etiyopyalı bir iş insanıdır. Amudi servetini inşaat, gayrimenkul, petrol rafinerileri ve diğer işlerinden kazanmıştır. Şeyh Muhammed bin Raşid Al Maktum. Raşid Al Maktum, Dubai hükümdarı ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin başbakanıdır. Dubai Holding'in %99.67'sinin sahibi ve Basra Körfezi'ndeki insan yapımı Palmiye Ada'dan sorumlu kişidir. Şeyh Khalifa bin Zayed Nahyan. Bin Zayed Nahyan, Birleşik Arap Emirlikleri Başkanı ve Abu Dhabi hükümdarıdır. Babasının vefatından sonra Abu Dhabi emiri pozisyonunu ve BAE Başkanı olmuştur. Brunei Sultanı. Brunei Sultanı Hassanal Bolkiah Muizzuddin Abdullah Brunei'nin Veliaht Prens ve Sultanıdır. Singapur Ulusal Üniversitesi ve İngiltere Oxford Üniversitesi dahil olmak üzere birçok üniversiteden çok sayıda fahri doktorası vardır. Prens Al-Walid bin Talal Al Saud. Prens Al Saud, Suudi Arabistan'ın Riyad kentinde doğan Suudi bir iş insanı, yatırımcı ve hayırseverdir. Talal Al Saud, Suudi kraliyet ailesinin bir üyesidir ve Time dergisinin Time 100 listesinde yer almıştır. Şeyh Mansur bin Zayed Al Nahyan.
Al Nahyan, Kasım 1970'te Trucial States'te doğan bir Birleşik Arap Emirlikleri politikacısı ve iş insanıdır. Al Nahyan, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Başbakanı ve aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı İşleri Bakanı ve üyesidir. Üvey kardeşi Khalifa bin Zayed Nahyan ile birlikte Abu Dhabi'nin yönetici ailesinin bir üyesidir. Maha Vajiralongkorn. Maha, Tayland'ın veliaht prensidir. Maha, Kraliyet Askeri Üniversitesi'nden mezun olmuştur ve İngiltere, Avustralya ve Amerika Silahlı Servislerinde eğitim almıştır. Michael Bloomberg. Michael Bloomberg, Amerikalı bir politikacı ve girişimcidir. Kendisi New York şehrinin eski başkanı olmasıyla tanınır. Aynı zamanda kendisi Bloomberg LP'nin kurucusudur ve şirketin %88'ine sahiptir. Ve geldik son sıraya. Belki bazılarınız tahmin etmiştir. Vladimir Putin. Vladimir Putin Rus bir politikacıdır. Putin şu anda ikinci kez Rusya Devlet Başkanı görevini üstlenmektedir. Kendisi dünyanın en zengin politikacısıdır.